Bir kuruş haram lokma yemedim. Onlara da haram lokma yemeyin dedim. Yediler. Çevrelerini zengin ettiler. Damadını bakan yaptı. Akrabalarını zengin etti. 5 tane müteahhite Türkiye'yi peşkeş çekti. Sen de bana diyor musun? Sen hocasın, sus mu diyorsun? İtiraz ettim. İtiraz etmeseydim ne olurdu biliyor musun? Benim başbakanlığım falan elimden gitmezdi. Otururdum, milyarlarıma milyar katardım benden sonraki başbakan gibi. Milyarlarıma milyar katardım benden sonraki bakanlar gibi. Bir kuruş haram lokma yemedim. Onlara da haram lokma yemeyin dedim. Yediler. Çevrelerini zengin ettiler. Damadını bakan yaptı. Akrabalarını zengin etti. 5 tane müteahhite Türkiye'yi peşkeş çekti. Sen de bana diyor musun? Sen hocasın, sus mu diyorsun?
Bu parka gelip oturmadı, derdinizi dinlemedi sizin.
Bak onlar milletin hukukuna, Ayhan Bey dinle. Onlar milletin hukukuna dikkat edip yetim malı yemeselerdi ben de onların hukukuna dikkat ederdim. Ama onlar milletin hukukunu çiğnedi. Ben de onlara hakkı adaleti söyledim. Oldu mu?